Bugün Samsung çamaşır makinesi sıkma yapmıyor şikayetine geldik. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şöyle açalım. Bakın makinemizin içerisinde sulu şekilde bekliyor. Şimdi makineniz bu şekilde suyunu boşaltmazsa şöyle açalım. Sıkma kısmını alalım. Durulama. Sıkmayı aldık. Bakın normal yıkamasını yapıyor ama sıkma, pardon, normal şöyle sade sıkmayı alalım. Yanlış yere açmışız. Şöyle sıkmaya şimdi aldık. Çalıştıralım. Yıkama yapıyor, sıkma yapmıyor şikayetiniz varsa ilk önce makinenizin suyu boşaltması lazım ki sıkmaya geçsin. Şu anda sıkmayı aldık gördüğünüz gibi. Şu anda herhangi bir su boşaltma işlemini yapmıyor. O zaman yapmanız gereken ilk başta şu alt taraftaki şu pompa kapağınızı bir tornavida yardımıyla şöyle açacaksınız. Bunu şöyle saat yönünün tersine doğru, sola doğru şu şekilde çeviriyorsunuz. Makinenizi durdurun. Bir kuru beziniz var mıydı? Evet, bu şekilde şimdi açtık. Burada makinemizin altında gider yeri var. Tesisat gideri. Buradan. Çünkü makinelerde her şey sıralıdır. Önce makine suyunu boşaltır. Daha sonra sıkma işlemine geçer. Eğer makinenin suyunu boşaltmazsa sıkma işlemini de maalesef geçmez. Şimdi bir açalım. Muhtemelen ya pompa motorumuz bozuk ya da içerisine herhangi bir şey kaçtı. Eğer ki banyonuzda gider şeyi yoksa makineyi öne doğru çekip arkaya doğru yatırmanızda ve altına leğen koyarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi bizim makinemizin altında müşterimize sorduk. Altında gider var dediği için biz bu şekilde uğraşmadan zaten gördüğünüz gibi su hemen gidiyor.
Evet, şimdi söktük. Bakın makinemizin içerisindeki suyun hepsi boşaldı. Bunu normalde işte makine normalde kendisinin pompa motorunun kendisinin yapması lazım ama bakalım pompa motorumuz da neden bu işlemi yapmadığına. Orada pervanemiz var. Pervaneyi çevirmeye çalışıyoruz ama maalesef tornavida ile bilene çevrilmiyor. Şimdi onu bir sökelim. Makinemizi durduralım. Fişini çekelim. Evet, şimdi makinemizi şu şekilde arkaya doğru yatırdık. Bakın şöyle gösterelim. Bakın içerisinde pompa kapağımızın orada. Gördüğünüz gibi pervanemize bir şey sıkışmış. Pembe bir şey. Muhtemelen ondan kaynaklı suyumuzu boşaltmıyor. Şimdi o pembe lastik gibi bir şeye benziyor. Buradan sökmeden çıkarmaya çalışacağız. Eğer sökemezsek komple pompa motorumuzu söküp onun içerisinden çıkarmaya çalışacağız.
Efendim canım. İyi, makineye bakıyorum. Aha, geldim. Daha iyi. Yok. İyi tamam. Hadi bay bay.
Maalesef komple sökmemiz gerekecek.
Tamam. Tamam, hadi bay bay. Vereyim size. Hatta
Evet, şimdi bakın şurada vidaları var. Vidalar yardımıyla pompamızı sökeceğiz.
Evet, vidamızın birini söktük. İkinciyi de söktük. Bir tane de şu arkada olacak. Bir tane de şöyle gösterebilecek bilmiyorum. Şu arka dipte bir tane de orada var. 3 tanedir normalde. Üçünü de sökmeniz gerekiyor. Şöyle bir yan tarafındaki şeyi kapağı sökerek şunu çıkartayım. Şimdi kapağı çıkardık gördüğünüz gibi. Şurada bir tane vidamız var. Şu vidamızı
Olabilir. Bazı arkadaşlarım böyle Vodafone kartı, 10 kartonundan getirmişler.
Vallahi olabilir.
Sonra 10 kartonu alayım mı?
Vardı şey.
Ne vardı?
Bu şekilde söküp
Boyadı ya.
Hepsini mi boyadı? Ben yenisini alacağım.
Küçük bir tane alacaksın. Ya da gerek yok. Al boya açtım yapıştırırsın.
ondan sonra
Verene kadar burada bekledik var.
arka taraftaki tırnağımızı da çıkartıp şu hortumumuzu da çıkartacağız şimdi. Evet, şimdi pompamızı söktük şeyini. Şimdi gördüğünüz gibi artık pompamıza rahat rahat ulaşabiliyoruz. Şuradaki vidamızı da şimdi sökeceğiz. Tamam, şimdi artık pompamızı yerinden çıkartabiliriz. Şöyle bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi bakın şu lastik gibi bir şey öyle bir dolanmış ki yani elimle bile ne sökmemize rağmen gördüğünüz gibi bu lastik toka etrafına geçmiş. Ondan kaynaklı çalışmıyor. Şimdi makinemizi tekrar bir şimdi motorun durumuna bir bakalım.
Eğer ki pompa motorumuz çalışırsa değişime gerek kalmayacak. Tekrar boşaltmayı aldık. Evet, pervanemiz çalıştı. Şimdi değişime gerek kalmadı. Cihazımızı tekrar aynı şekilde toplayacağız. Videoyu kapatıyorum. Cihazımızı tekrar toplayıp su aldırıp yıkamasına, sıkmaya geçip geçmediğini kontrol edeceğiz. Evet, şimdi makinemizi topladık. Tekrar makinemizi açıyoruz. Normal herhangi bir programda önce bir suyunu aldıralım. Evet, şimdi durduralım. Cihazımızı kapatalım. Şimdi sıkmaya alalım. Suyunu boşaltıp boşaltmadığını. Bakın içerisindeki suyu. Evet, içindeki suyu boşalttı. Artık makinemiz sıkma işlemini yapabilir. Sizin de makinenizde bu şekilde sıkma yapmaya şikayetiniz varsa ilk yapmanız gereken içindeki suyu boşaltıp boşaltmadığını kontrol edin. Eğer makine suyunu boşaltmazsa sıkma işlemini zaten geçmeyecektir. O zaman ilk yapmanız gereken alt kapağını biraz önce yaptığımız gibi buraya açın. Orada herhangi bir şey olup olmadığını kontrol edin. Eğer bir şey varsa sıkma işlemini yapmayacak. Bizim içinden çıkan <clears throat> pervanemize dolandığı için makine suyunu boşaltmıyor. Suyunu boşaltmayınca da sıkma işlemini maalesef geçemiyordu.
Evet, şu an makine sıkma işlemine, çamaşırı yayma işlemi yapıyor ve sıkma işlemine geçecek. <clears throat> Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin. Şimdi sıkma işlemini geçsin. Videomuzu bitireceğim.